Efendim herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? bir Mart ayından merhaba size. yirmi bir Mart bugün e, bahar başlangıcı. Bahara giriyoruz. Bakmayın havaların böyle olduğuna, bu havalar düzelecek efendim. Bahar başlangıcı olduğu için de size böyle, böyle onlarca kitapla karşınıza çıktım. Çünkü aslında şunu işlemek istiyorum. Bahar başlangıcındaysak eğer yeni ve çağdaş yazarların kitaplarına dikkat çekmek istiyorum sizleri. Çünkü gerçekten çok önemliler. E, tabii ki klasik romanları ok- okuyacağız. Her zaman okumaya devam edeceğiz. Tabii ki Dostoyevskiler, Tolstoylar, e, Flaubert'ler, e, hepsi hepsi okunacak. Ama e, çağdaş Türk yazarlarını da e, yepyeni ve taze dilleri de okuyacağız efendim. Çünkü bize yepyeni şeyler söylüyorlar bu zamana dair, e, yaşadıklarımıza dair. Her şeye ve her şeye dair yeni yeni şeyler söylüyorlar. O yüzden de biz e, bu kitapları okumalıyız ve gözden kaçırmamalıyız diye düşünüyorum. Yeni çıkan kitapları, e, hali hazırda yaşayan, aramızda bizimle aynı havayı teneffüs eden, e, aynı olaylar içinde kalıp o olayla ilgili düşünen, yazan, üreten insanların, yazarlarımızın, genç neslin yazdığı kitaplara kesinlikle sırtımızı çevirmememiz gerektiğini, onları da kesinlikle gözden kaçırmamamız gerektiğini düşünüyorum efendim. O yüzden de size böyle yeni çıkan e, kitaplardan bahsetmek istiyorum. Yapı Kredi Yayınları Uzak Değil, Eylem Ata Güleç ikinci kitabı efendim. E, gözden kaçırılmaması gereken kitaplardan mesela Şengül Can Devamsız. Gözden kaçırılmaması gereken kitaplardan yine hakikaten e, içindeki öyküleri okumalısınız. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü efendim bu genç yazarlar son yirmi yılda ülkemizde ve dünyada neler olduğuyla alakalı bize çok şeyler söylüyorlar. Yani seçtikleri dille, seçtikleri olaylarla, kurguladıkları e, olay örgüleriyle, kadınları anlatmalarıyla, erkekleri anlatmalarıyla ne hissettiğimize tercüman oluyorlar. Her biri birbirinden e, değerli, e, okunmadan geçilmemesi gereken kitaplar bunlar. Neden? Birazcık e, eğer bir şeyleri anlamak istiyorsak, geçmişe dair bir şeyleri anlamak istiyorsak, şimdiki zamana dair bir şeyleri aydınlatmak istiyorsak bu kitapları okumamızın şart olduğunu düşünüyorum. Bizim şu anda geldiğimiz noktalara bizi nelerin getirdiğini, Nelerden vazgeçtiğimiz için bu noktalara geldiğimizi, neler için çaba sarf etmediğimiz için e, toplumun, e, iklimin, e, insanlar arasındaki ilişkilerin bu noktaya geldiğini bu öyküler bize gayet net bir şekilde anlatıyor. E, çünkü bu öykülerle anlayacağız. Yani gündelik e, oturduğumuz zaman televizyondan izlediğimiz haberlerden değil, e, bu öyküler vesilesiyle aslında başımıza nelerin geldiğini anlamaya çalışacağız. E, toplumsal cinsiyeti bu kitaplardaki öyküler dolayısıyla anlayacağız. Yani toplumsal cinsiyette bize nelerin, e, e, şöyle söyleyeyim, neleri düşünmemiz istendiği, hangi konularda baskı yapıldığını bu kitapları okuduğumuzda anlayacağız efendim. Ve hiçbirini kaçırmamamız gerekiyor. Hepsini de okumamız gerekiyor. Ee, kesekli tarlalarda yürümeden e, o güneşi göremeyeceğimizi, e, bahar gün dönümlerinin güneşi, çiçeklerin açışını o kesekli tarlalardan geçmeden göremeyeceğimizi bu kitaplar bize çok yerinde ve güzel anlatıyor. Doğayla iç içe bir yaşamın e, bize çok şey anlatacağını, e, sürdürülebilir hayatın öyküler içinden geçtiğini bu kitaplar bize çok güzel anlatıyor. Homologlar evinden geçmemiz gerektiğini, bu evlerde kalma süreçlerinin homologlar evini nasıl yarattığını bu kitapları, bu öyküleri okuyarak açıklayabiliyoruz. Yani ya anlayabiliriz en azından. Bir günü bitirme sanatı efendim. Bir günü nasıl bitiriyoruz ya? Yani bir, bir günün içinden nasıl çıkıyoruz? Bu kadar e, üzerimizde baskı, olumsuzluk e, ve geleceğe dair her şeyin belirsiz olduğu bu dönemlerde, özellikle yirmi beş otuz yıl içerisinde bu bir günü bitirme sanatını nasıl başarıyoruz? Nasıl başarıyorsunuz siz? Nasıl pozlar kesiyorsunuz mesela bunu başarırken? Epey zor. Değil mi? Yani epey zor, epey zor dönemlerden geçiyoruz gerçekten. O yüzden de bu romanları da, yani romanları da atlamadan okumamız gerekiyor. Sadece öykü kitaplarını değil, çağdaş romancılarımızın romanlarını da atlamadan okumamız gerekiyor. Toplumun geçirdiği cinnetleri atlamadan okumamız gerekiyor. Çünkü bunlar bizim cinnetlerimiz efendim, bizim içimizden çıkıyor. Yani başka yerden çıkmıyor. Kesi yerlerimizin nasıl kanadığını, nasıl içimizi acıttığını, duygularımızı nasıl ifade edemediğimizi belki, içimi, içinde yaşadığımız yer kürenin ne hale geldiğini, bu kitaplardaki o hani sırtımızı döndüğümüz hayatlar bize anlatıyor. Bu kitaptaki öyküler sayesinde.
Evet, bunları okuya okuya, okuya okuya yeni kitaplar, yeni öyküler, çağdaş yazarlara sırtımızı dönmeksizin Tap Saati bir kitap mesela, Denize Doğru. Bunları kesinlikle okumamız gerekiyor efendim. Evet, coğrafyanın tamamını kapsayan, sadece insan hayatının şehir hayatından ibaret olmadığını e, gösteren romanlar okumamız gerekiyor. Sert dilleri, vurucu dilleri belki birazcık daha ön plana çekmemiz gerekiyor ki bir şeyleri anlayalım. Mesela yani bir romanın tamamının, romanın son cümlesinin anlattığı kitapları okumamız gerekiyor. Her şeyin doğaya ait olması gibi kötücül ve güzel kitaplar okumamız gerekiyor efendim. O insanların hayatına bakmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar çok gözlerimizi kapatıp maskeler taktıkça biz bunları göremeyeceğiz. Ve aslında belki de düzeltilmesi gereken şeyler, e, düzelmesi imkanlı olan şeyler daha doğrusu hiçbir zaman düzelmeyecek. Evet, e, sırtımızı dönmeksizin, e, bazı şeylere takılıp kalmaksızın, e, yeni olan ne varsa yeni olan her şeyi e, okumamızın sağlıklı <laughs> olacağını düşünüyorum. E, çünkü bir şeyler oluyor ve bu olan şeyler e, ri, e, en e, net ve e, riyakar olmaksızın kitaplar bize anlatıyor. Ee, çağdaş romanlara, öykü kitaplarına, denemelere sırtımızı dönmeyelim. Daha doğrusu onları unutmayalım. Yani birçok listede çok kitap var ve hiçbiri henüz okunmadı, onu biliyorum. Yani birçoğu o listede bekliyor hala. Aldıklarımız kitaplıklarımızda duruyor, listedekiler alınmayı bekliyor. İçimizde bir sürü kitap var. Ah şunu da alsam, şunu da okusam vesaire bilmem ne. Ee, zaman bulabiliriz. Zaman çok hızlı geçiyor ama bulabiliriz. Zaman acımasızca geçiyor ama bu zamanı bulabiliriz, yaratabiliriz. Ee, çok zor şartlarda bu hayatta ayakta kalmaya çalışıyoruz. Bunlara rağmen bu kitapları okumaya zaman ayırabiliriz diye düşünüyorum. Nacizane tavsiye ediyorum efendim. Ee, önümüzdeki ay buluşmak dileğiyle. Masamda kitaplar birikiyor. Birike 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 ben de bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Baharda, yeni baharda, ilkbaharda buluşmak dileğiyle sevgiler.